Üç saat sonra mı? Daha erken İzmir otobüsü yok mu ya?
Maalesef beyefendi, en erken üç saat sonra var.
Neyse kes bileti alıyorum. Bir an önce kurtulayım da şu şehirden.
Oğlum hayırdır?
Bilmiyorum anne, sen mutfağa geç, orada bekle. Berçin?
Aa. Ne oluyor? Sen yalnız değil misin yoksa? Kim var evde?
Yok canım, ne alakası var ya? Hem senin ne işin var burada evlendiğin ertesi günü?
Üf, saçmalama ya. Evlenseydim burada mı olurdum sence? Ozan beni ikinci kez terk etti.
Geldi servisim, birazdan bineceğim işte. Gece yarısı gibi İzmir'de olurum. Direkt sana gelirim zaten. <laughs> Aynen, nihayet kurtuluyorum artık.
Sen şunu baştan anlat bakayım. Hani evleniyordunuz Ozan'la?
Nikah memuru gelir gelmez Ozan kaçtı gitti. Biz hepimiz bekledik onu ama gelmedi tabii ki. Sonra ben Aslım kesin bir şeyler demiştir dedim. Delirdim, ortalığı yıktım. Sonuç olarak nikahımız kıyılmadı yani.
Aslım yüzünden mi olmadı?
Bilmiyorum ama kavga esnasında Ozan'ın cebinde bu kağıdı buldum.
Kaan. Ulan belası Kaan.
Kaan mı? Kaan tabii ki. Kaan'ı bu işe sen bulaştırdın. Her şey sizin planınızdı.
Efendim?
Notu sen mi bıraktın lan?
Ne notu abi, ben not falan bırakmadım.
Kaan, yalan söyleme bana. Ben sana demedim mi kimseye tek cümle etmeyeceksin diye? Canına mı susadın lan sen?
Ya abi vallahi bak bir şey demedim. Özür diledim sadece. Kimse bir şey anlamaz ki o nottan. Şüphelenmezler. Yani içim rahat etmedi diye ben öyle. Hem bak ben şu an otogardayım, gidiyorum. Kimse izimi falan bulamaz artık.
Kaybol. Kaybol, bir daha da ortalıklarda gözükme. Yoksa var ya dediklerimi yaparım. Seni de aileni de mahvederim, süründürürüm sizi. Uf, gidiyormuş. Bu iyi haber. Ama ben yine de gidip bakacağım.
Ben sana inanamıyorum. Her şeyi sen planladın. Kaan'ı sen ayarttın. Neyin öfkesi bu ya? Bu kadarına ben bile cesaret edemezdim.
Benim sevdiğim kadını kimse elimden alamaz. İşte o zaman bedelini öder.
Ya bırak! Ben senin tarafındayım diyorum sana.
Neyse, ben gidip şu Kaan'a bakacağım.
Ben de geliyorum. Hadi gel.
Ee, sen çık, beraber gözükmeyelim.
İyi tamam. Bana da haber ver. Fatih.
Bekle, ben de geliyorum. Öyle evde eli kolu bağlı duramam. Hadi.
İyi tamam, hadi gel.
Oğlum, Ozan değil mi bu?
Ta kendisi. Neden gelmiş ki buraya? Ne işler çeviriyor acaba?
Hadi düş peşine de anlayalım. Kesin Kaan'ı arıyordur bu.
Kaan notunu aldım. Hemen atacağım konuma gel. Buluşalım. Son kez konuşalım, acil. Aslım yapma bana bunu, Aslım yapma. Fatih görürse öldürür beni.
Ben sana arkamı dönüp nasıl giderim? Bunca şeyden sonra özür bile dilemeden. Yok ben gidemem. Durur musunuz? İneceğim.
Otobüsün kalkmasına az kaldı, inerseniz yetişemezsiniz.
Tamam, sonraki otobüse binerim. İneceğim.
Kaptan, sağda inecek var.
Hayret bir şey ya. Gelmiş bir de telefonumu kurcalıyor. Sen ne konuşuyorsun onunla anne? Niye gittin peşinden?
Hiç canım, ne konuşacağım? Sana inanmamakla ne kadar büyük hata ettiğini filan söyledim.
Boş ver. Konuşma hiçbir şey. Boşuna nefesini yorma. Bizim derdimiz zaten bize yeter.
Aa, hadi hadi geç kalmadan gidelim. Nuray yengen yalnız kalmasın.
Doğru ya.
Hadi.
Oğlum gözden kaybetme, bas gaza.
Anne ne gaza basması, yakalatacak mısın beni ya?
Kırmızı yanacak, çabuk olsana çocuğum. Ah, neyse geç, boş ver geç.
Kırmızı yanıyor kardeşim. Ya çekil be kardeşim. İşimiz acele, çekil.
Ozan yok, nereye gitti? Hay Allah'ım, kaldık burada.
Anne bir sus, bir sus. Zaten gerginim, bir sus.
Dur dur dur. Ozan'ın arabası değil mi şu?
Yakaladım seni Ozan Efendi. Bakalım ne işler peşindesin.
Ozan!
Sonunda buldum seni Kaan Bey. Bana anlatacakların olsa gerek ha?
Ozan bırak beni bak. Bilmediğin şeyler var. Bırak!
Var var. Bilmediğim çok şey var. Ama sen bana hepsini bir bir anlatacaksın.
Yardım edin! İmdat! Yardım edin!
Kapa çeneni. Yürü.
Ozan! Ozan bırak gideyim. Yalvarırım bak. Bırak gideyim. Konuşamam.
Konuşacaksın. Neden aslında bana tuzak kurdunuz? Ama dur, önce kaçmanı engelleyelim.
Ozan! Ozan bırak!
Şimdi anlat. Neden böyle bir oyun çevirdiniz? Daha da önemlisi bunu kim istedi? Konuş.